Fenerbahçe'de Lokonga sesleri. Orta sahaya bir takviye daha yapmak isteyen Fenerbahçe, Arsenal'e Belçikalı yıldız Lokonga'nın şartlarını sordu. Fenerbahçe transferde durmak bilmiyor. Orta sahaya bir takviye dana peşinde olan Sarı Lacivertliler için önemli bir iddia daha ortaya atıldı. Fred'in ardından orta sahaya bir transfer daha yapmak isteyen Fenerbahçe'nin, Arsenal'in Belçikalı merkez orta saha oyuncusu Albert Sambi Lokonga'nın şartlarını İngiliz kulübüne sorduğu bildirildi. Ayrılmaya sıcak bakıyor. Arsenal ile iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Lokonga'nın da takımdan ayrılmaya sıcak baktığı, daha fazla forma şansının olduğu bir kulübe gitmek istediği öğrenildi. yirmi üç yaşında ve bir nokta sekiz üç boyunda olan Lokonga, merkez orta saha dışında ön libero mevkinde de forma giyebiliyor. Lokonga bir kez Belçika milli takım formasını giydi. Albert Sambi Lokonga kimdir? Arsenal'de orta saha mevkinde forma giyen Albert Sambi Lokonga, yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dünyaya gelmiştir. yüz seksen üç santimetre boyunda ve altmış dokuz kilo olan Lokonga, sağ ayağını kullanmaktadır. Belçikalı milli futbolcu, profesyonel kariyerine iki bin on yedi yılında Anderlecht takımında başladı. Lokonga, geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Crystal Palace'ta geçirdi. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.